Arkadaşlar bakın. Burası. Yeter bak.
Kaçma kaçma.
Kaçacağım. Masalı okuyacağım.
Oku.
Başımızda.
Tamam. Şunu bir oku bakalım. Şöyle.
Evet. Tamam mı? Okuyayım.
Evet.
Yıl ba boyunca taşıdıkları pozi pozitif emi ele yi ve sür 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 ri lerini sürprizlerini yanı başım başımda başım başımda.
Evet. Liya niye kızdırıyorsun? Ha?
<laughs>
Egemen'i niye kızdırıyorsun?
Hadi.
Bak sinirlendi Egemen.
Egemen ben seni Egemen bir şey diyeceğim. Ben seni hiç sevmiyorum biliyor musun? Ben Gerçek. Hey! <laughs> Yapma!
Liya kızdırma annem. Oo, harekete bak.
<laughs> Popeyes, Popeyes, Popeyes.
<laughs> Egemen. Böyle yumruklar atmıyoruz. Sen de atma Liya.
Çok.
<laughs> Bana bak. Siz şimdi söyleyin, acıktınız mı, acıkmadınız mı?
Acıktım.
Acıktınız değil mi?
Ben acıkmadım. Acıktım.
Yoksa birbirinizi mi yemeye çalışıyorsunuz ha?
Evet. Gel yiyeyim gel.
Yavaş.
Ah.
<laughs> O Egemen biraz yedi Liya'dan. Liya'nın kafasından ısırdı.
Hani senin...
Yavaş Egemoş.
Ah! Öyle sayılmıyor. Sen ama yaptın. Ama sen sayılmıyor.
Evet Liya. Egemen.
Ama Egemen de öyle yaptı.
Nasıl yaptı?
Böyle uzaklaştırdı.
Böyle.
Sonra düşürdü. Ben de kendim almak zorunda.
Ben bak aldı Egemen.
Ala la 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 ala la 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 la.
Düşersin Liya, otur.
Ah.
Efendim.
Yapma. Yenge bir daha.
<laughs>
Ha. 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 Ben gülemiyorum.
Hadi kahkaha atın.
Ne yapacağız?
Gülün, kahkaha atın. <laughs> Egemen, Egemen bak şimdi Liya kötü kadın gülüşü yapacak. Cadı gülüşü. Gül bakayım Liya. Sen de yap Egemen.
Ben de aslan. Ha, Halimi.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.